Şimdi GDO dediğim zaman ya da GDO'yu duyduğunuz zaman hemen aklınıza işte canavar domates balonu, canavar mısır, işte akrep geni aktarılmış pamuk falan geliyor. Çünkü bu şekilde medyada müthiş bir kampanya var. Yani teknoloji karşıtlarının oluşturduğu müthiş bir bilgi kirliliğiyle toplum bu organizmaların, olmayan organizmaların olumsuz etkilerini algılayacak şekilde yönlendirilmiş vaziyette. Ama dediğim gibi ne işte genetiği değiştirilmiş canavar domates şu anda piyasada mevcut, ne işte akrep geni aktarılmış pamuk, ne de diğer böyle olumsuz ürünler var. Hangi ürünlerde var? Bakıyoruz ürünlere. Bunlar en yaygın olarak tüketilen bazı ot öldürücü, yani yabancı otlarla mücadele için kullanılan ilaçlara dayanıklı soya fasulyesi. Onun yanında yine bazı böceklere, özellikle de tırtıllara dayanıklı mısır, pamuk gibi bitkiler ve yine yabancı ot ilaçlarına dayanıklı kanolanın dünyada en yaygın olarak yetiştirilen 4 ürün grubunu oluşturduğunu görüyoruz. Bunun yanında yine Amerika Birleşik Devletleri'nde yaygın olarak yetiştirilen şeker pancarı, yonca, papaya gibi minör ürünleri de saymak mümkün. Ama büyük ürün grupları dediğimiz zaman sadece soya fasulyesi, mısır, pamuk ve kanola olduğunu görüyoruz. Diğer ürünlerde yani çeltik, pirinç, buğday gibi büyük ürün gruplarında genetiği değiştirilmiş organizmalar var. Ama bunların ticari üretimi ve ticareti yapılmamaktadır.
Peki bir de hocam şey insülinde de hani kullanılıyordu ya, insülin gibi ilaçlarda, aşılarda filan, onu da anlatabilir misiniz?
Ha, <clears throat> tamam, güzel. Şimdi bu tartışma konusu olan ürünler az önce belirttiğim gibi bitkilerle sınırlı. Yani GDO dediğimiz zaman insanların aklına tamamen bu gıda maddeleri geliyor. Ama aslına baktığınız zaman şu anda tüm dünyada insanların tüketmiş olduğu, yani kullandıkları şeker hastalarının insülinin tamamı GDO ürünü. Keza peynir mayalarının hemen hemen tamamı, sert peynir yapımında kullanılan peynir mayalarının tamamı GDO ürünü. Bunun yanında çoğu aşılar, Antibiyotikler, yani insan sağlığıyla ilgili birçok ilaçlar, kanser tedavisinde kullanılan ilaçlar dahil birçok ilaç artık GDO ürünü. Yine endüstride kullanılan çoğu enzim, buna gıda endüstrisi, tekstil endüstrisi dahil, bunların tamamı bu enzimlerin genetiği değiştirilmiş organizmalardan elde ediliyor. Diğer bir anlatımla bugün genetiği değiştirilmiş ürünler dediğimiz zaman mısır, soya akla gelse de asıl büyük ürün grubunu sağlık sektöründe, gıda sektöründe kullandığımız GDO'lardan elde ettiğimiz ilaçlar, enzimler ve antibiyotikler oluşturmaktadır.